Arkadaşlar merhaba. Ben Erinç Bulça. Artık yeni bir haberi size vermenin zamanı geldi. Ben de artık YouTube'dayım. Yeni bir YouTube kanalı açıyorum. Bu YouTube kanalında sizlerle çok güzel şeylerden bahsedeceğiz. Bu güzel şeyler bizim için hem faydalı olacak, hem eskiyi hatırlayacağız, hem de yeniye köprüler kuracağız. Biz bunları yaparken çok güzel konulardan bahsedeceğiz. Peki bu konular neler? İlk başta tarihten bahsedeceğiz. Kim olduğumuzdan bahsedeceğiz. Bizi biz yapan değerlerden bahsedeceğiz ve bu bolluk içerisinde kaybolmuş alanlara da girerek aslında bize nelerden bahsedilmediğinden söz edeceğiz. Sonra neden bahsedeceğiz? Politikadan bahsedeceğiz. Zaten güncel hayatta da bundan bahsetmesek bile belki her zaman bunları yaşıyoruz. Ama benim burada amacım size güncel politikayı ya da bir parti fikrini savunmak değil. Ben burada sizlere politik düşünceden bahsedeceğim. Yani bu aksiyonları, bu hareketleri kimler nasıl organize etmişler? Hangi düşünce dünyasından faydalanmışlar? O zamanın akımları nelermiş? Hep bunları göreceğiz. Ve tabii ki farkındaysanız en önemlisini sona sakladım. O da nedir? Felsefe. Felsefe nedir biliyor musunuz? Her şeydir. Düşünceniz, davranışlarınız, insanlara yaklaşımınız. Felsefe olmadan hayat olmaz. Ve ben felsefeden konuşurken tamamen antik kültürlere dayalı bir felsefeden bahsedeceğim. Evet, tabii ki Sokrat gibi, Platon gibi, Aristo gibi bu tip konulara gireceğiz ama daha çok antik, yani perde arkasında kalmış konulardan bahsedeceğiz. O yüzden bu üç konu bizi biz yapan değerlerin bir temsilini sizlere gösterecek. Peki bunlar için hazır mısınız? Ben hazırım. Ben hazırsam demek ki siz de hazırsınız. O zaman sizlerle birlikte en yakın zamanda yeni videolarla karşılaşmak dileğiyle. Esenlikle kalın, mutlu kalın.